Kapıdan kovuyoruz. Bacadan giriyorsunuz vallahi.
Kapıda, baca da size ait değil.
Hadi Fazıl. Tabii ya. Sensiz olmazdı.
Çıkardığınız nümayiş yetmedi mi? Çek askerlerini.
Çekeceğim elbet. Ama önce ufak bir işim var. Emir Selahaddin, Kahire'ye izinsiz girmenden ötürü Vezir Şaver'in emriyle tutuklusun. Askerler!
Durun! Emirim. Askerlerin yanlış kişiye kılıç doğrultur. Müslüman topraklarına tacir kisvesiyle gelen Haçlılar orada. Vezirine söyle, düşmanla yaptığı ortaklık onun tahtını kurtarmaya yetmeyecek. Akıbeti dırgam gibi olacak. Hatta daha beter.
Aman çarşı karışacak yine karışacak.
Daha fazla konuşturmayın bu adamı. Yakalayın!
Durun! Halife Hazretlerinin emri...
Yakalayın şunları!
Cevher! Askerleri çekin. Halifenin emridir.
Bendeki de vezir emridir. Karışmayın!
Emir Selahaddin ve yanındakiler Halife Hazretlerinin misafiri olarak buradalar. Onun himayesindeler.
Hamilik ne demek? Bilirsin değil mi Cevher? Bu saatten sonra onlara çekeceğiniz kılıçlar onların hamisi Halife Hazretlerine çekilmiş demektir.
Ayrıca Emir Selahaddin ve beraberindekiler çarşı içinde ticaret yapma imtiyazına sahipler. Bu herkesce böyle bilinsin. Diyeceğim bir şey yoksa haydi çekin adamlarınızı.
Sana görüyoruz.